Nöbeti baş. Beş. Omza.
Zırhlı servisine hazır asker abim.
Selam. Dört. Dikkat. Emirhan Elma Adana. Nöbeti vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım.
Emirhan Adana.
Ahmet Toker Kayseri. Nöbeti vukuatlı olarak teslim alıyorum komutanım.
Ahmet
Hakan Uçak Kahramanmaraş.
Ahmet Toker.
Nöbeti vukuatsız olarak teslim ediyorum komutanım.
Hadi
Seyit Topçu Azat.
Azat.
Nöbeti vukuatsız olarak teslim alıyorum komutanım. Beş. Omza. Esas duruş. Kontrola. Baş.
Değerli ziyaretçilerimiz, bu alanı açalım, askerlerimiz bu alandan geçiş yapacaktır. Alanı sağa sola doğru açalım. Köşedeki siyah çizgilere kadar bekleme yapmıyoruz beyefendi. Köşedeki siyah çizgilere kadar alanı açıyoruz.
Gel gel gel.